Kur'an'a muhatap olmazsanız, Allah'ın varlığına, birliğine teslim olmazsanız emir ve yasaklarına, yaptığınız iyilikler kıymet kazanmıyor. Kıymetli kardeşlerim, bu çok önemli bir husus. Bu çok önemli bir husus. Vefat ediyor. O ne kadar güzel, şöyle başarılıydı, böyle kıymetliydi, böyle şöhretliydi. Çelenkler de bol oluyor cenazesinde filan. İnsanlarda bir yanılgı ama o çelenklerin kabrin altında bir kıymeti yok. Nurlar içerisinde yatsın. Işıklar içerisinde uyusun. Ne ışığı? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu buyuruyor ki وَالَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا. Allah'ın ayetlerini yalanlayanlar, ayetlerimizi yalanlayanlar, summun ve bukmun fi'z-zulumat, karanlıklarda kalan sağır ve dilsizlerdir. Işıklar içerisinde uyu demenin bir anlamı yok. Aşağıda ışık yok. Işığını dünyadan götüreceksin. İman ışık olacak sana. Namaz ışık olacak sana. Kur'an ışık olacak sana. İbadet ışık olacak sana. Vermiş olduğun sadaka ışık olacak sana. Yapmış olduğun iyilik ışık olacak sana. Sen hani espri miydi bilmiyorum, sosyal medya paylaşım sitelerinde gördüm. Efendim kabir, ışıklı kabir satmaya başlamışlar. Doğru mu, şaka mı yapıyorlar bilmiyorum. Işıklı kabir. Zannediyor ki kabire ampul dökünce kabir karanlığı gidecek. Onunla gitmez. Kabir karanlığı 220 voltla yakmış olduğun ampulle gitmez. Kabir karanlığını gidermek için iman etmen gerekiyor. Allah demen gerekiyor Celle Celaluhu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diye haykırman ve la ilahe illallah'ın gereğini hayatının bütün safhalarına hakim kılman gerekiyor. Ona uygun yaşaman gerekiyor. Yoksa başında 1000 kişi ışıklar içinde uyusun desin. Işık mışık yok aşağıda. Kimse kendisini kandırmamalı.